Öyle bir gün ve öyle bir gece vardır ki hayatını değil, hayatındakileri bitirmek istediğin, kimsenin yanında olmamasına kızıp kimsesiz olmak istediğin, hissettiğin tek şeyin seni yürüten ayaklarının olduğunu, herkes tarafından görünmez olduğun fikri kaplarken bedenini, sana çarpacak olan bir aracın korna sesiyle fark edersin varlığını. Hataların yahut hayallerin bu hale getirmiştir seni. Kırmışsındır ama kırıldığından az. Ağlatmışlardır ama ağlattığından fazla. İnsansın nihayetinde, hata olur yaşadıkça, bazen istemesek de. Yeniden başlamak istersin hayata, yeniden apalamak, yeniden yürümek, yeniden çocuk olmak aslında. Keşke dediğin her şeyi kontrol etmek istersin en başından. Sabah olmak üzere yine bir sokak köşesinde sen varlığının manasını sorgularken tekrar etmekte günler peş peşe. Acılarına, seni bu hale koyan şeylere bir dur de. Seni istemeyeni, hayatına yük görenleri, yetinmeyip sürekli seni senden nefret ettirenleri sil at bir an önce hayatından. Kaybol hayatlarından ölmüşçesine. Belki o zaman dönersin, doğarsın keşke dediğin o günlere.